Evet, değerli Art TV izleyenleri, şimdi esas projemize şöyle bir dönelim. <clears throat> Şimdi esas aslında soru şuydu. Yani büyük ve geniş tutulmuş araştırma sorusu şöyleydi. Şimdi kafamızı şöyle kaldırıp göğe baktığımızda çepeçevre ufku izlediğimizde ve şöyle ufuktan yine kafamızı kaldırıp tam yukarıya doğru baktığımızda aslında tabii geceliğin umumiyetle siyah, günün parlak vakitlerinde ise mavi bir fonu görüyoruz. Böyle bir fonu görüyoruz ama bu bize belki yekpare bir satıh gibi gözüküyor. Ama yekpare olduğu izlenimi veren bir şey olsa da ki muhtemelen aslında yekpare olabilir. Ama yekpare bir şeyin üzerinde veya içerisinde neyse işte bir takım muhtelif cisimler görünürde bazı konumları tutarak görünürde veya gerçek hareketleri icra ediyorlarsa biz bu yekpare alanı veya yekpare bölgeyi unsurlarına taksim etmeden nasıl farklı konumların hesabını yapabiliriz? Şimdi bunun için bizim bu gök kubbeyi bir taksimatla taksim etmemiz lazım. Yani bunu göğe yazarak değil ama göğü temsil eden bir cismin veya nesnenin üzerine belli bir düzene ve ölçüye göre yapmamız lazım. İşte benim burada biraz belki hadsizlikle teşebbüs ettiğim şey buydu. Şimdi 90 dereceli bir zenit noktasını varsaymıştık. Bu zenit noktasını ve ufuk çemberini düşündüğümüz bir tasavvurda ufuk çemberi üzerindeki 0 dereceli doğu noktasını tespit etmiştik. Bu tespiti ise aslında gölge ölçümlerinin verdiği sezili bir fikre göre yapmış ve 21 Mart bahar ve 21 Eylül güz ekinoksunun günlük hattını, özdeş hattını bir ışın olarak düşünüp noktanın gölgenin bittiği ucu, gölgenin bitim ucu noktasının hareketli olduğunu ve ışını tarif ettiğini ve bir yöne doğru tarif ettiğini düşünerek bu ışını taşıyarak, paralel vaziyette taşıyarak koordinat sisteminin başlangıç noktasından geçer vaziyete getirmiştik ve 0 dereceli doğu ışınını esas alarak diğer şeylerde, durumlarda gölge oluştuğunda gölgeyi bir çizgi kabul ederek o çizgiyi de uç noktasıyla gölgenin başladığını düşündüğümüz başlangıç noktası arasında o iki noktadan geçen düzlemsel bir çizgi olarak düşünüp bu çizginin gölgenin bilfiil oluştuğu çeyrek dairedeki vaziyetini zıttı olan çeyreğe taşıyarak bir ışını tarif ederek bu iki ışını müşterek başlangıç noktası da köşesi duran bir ışın olarak düşünerek bu iki ışın arası açıyı ölçerek güneşin görünürdeki hareketinde ufuk çemberinde veya zodyakta kat ettiği açısal mesafeyi ölçüyorduk. Şimdi bu açısal mesafeyi burada yaptığımız maket taslağında ekvatordaki çember üzerinde aldığımız işaretlerle 15 derecelik fasılalarla taksim ederek sıfırdan sıfıra, sıfırdan 360 dereceye kadar bölümlemiştik. Şimdi bu iletkiyle ölçtüğümüz bu right ascension'da tabir edilen değerleri buradaki çizelgede soldaki sütuna yazmıştık. Bunlar aslında iletkiyle kolaylıkla ölçülebiliyor. Yani gölge iz düşümü olarak düşen gölgenin izi çizgilere dönüştürüldüğünde ve bu işlemler yapıldığında ve orada tarif edilmiş zaten 0 dereceli doğuyu gösterdiğini düşündüğümüz bir ışın olduğunda bu iki ışın arasındaki açı ölçülerek yapılabiliyor. Şimdi declination'da ise farklı bir usulü tatbik ediyoruz. Declination cismin ufuk çemberinden açısal ölçülü yüksekliğini, reel yükseklik değil yani açısal bir mesafe itibariyle ne kadar kalkık, ne kadar ufka yakın veya ingin olduğunu belirleyen bir şey. Şimdi burada ise biraz dolaylı bir hesapla şöyle yapıyorduk. Şimdi gnomonik üçgenleme tabir edilen bir usulü tatbik ediyorduk. Bu gnomonik üçgenlemede gölgeyi veren çubuğun dikili durduğu satıha dik açıyla durduğuna, 90 derecelik bir açıyla durduğunu düşünerek ve mümkün olduğu kadar ölçümlerde bunu sağlamaya gayret ederek çubuğun boyunu bildiğimiz için ve belirli vakitlerde oluşan, o çubuktan oluşan ve değişebilen nicelik olan, variable olan gölgenin boyunu ölçerek bildiğimiz için şurada ise gölge boyu ölçümleri şu soldan itibaren sayılan 3. satırda verilmiştir. Gölgenin boyları. Şimdi bu gölge boylarının 7 santimlik bir çubuğun boyu itibarıyla ve 21 Aralık kış gün dönümüne yakın 19 Aralık 2023 itibariyle alınan ölçüler ve bunların bir hat haline getirilmesi ve hattın uzatılarak çizilmesi ve bu gölge bitim ucu noktalarının bu hat üzere konumlu olacağına dair kuramsal bir ve deneyerek de bildiğimiz bir mantıkla yapılandırılmıştır. Şimdi gölge bir vakitte oluştuğunda diyelim temsili olarak kışın gün dönümü olan 21 Aralık'ta, şimdi gölge boyunu o vakitte ölçerek ve o vakitki gölgenin bilfiil oluştuğu veya kuramsal olarak oluştuğu çeyrekten o çeyreğin zıttı olan çeyreğe taşınması ve orada temsil edilen bir ışınla sanki gök cisminin göğün çeyrek bölümlenmesindeki konumunu tespit etmiş oluyoruz. Şimdi düzlemdeki dörtlü veya çeyrekli taksimatın gökte de varit olduğuna dair bir kurgu ve varsayımla düşünüyoruz. O çeyrekleri birleştiren nokta işte zenit noktasıdır. Şimdi zenit noktasından itibaren geçen yaylar veya çemberlerle göğün dört kısma taksim olunduğunu varsayıyoruz. Şimdi bunlara mecazi olarak yön diyebiliriz. Mesela işte güneydoğu, güneybatı, kuzeybatı, kuzeydoğu falan gibi diyebiliriz. Mecazi olarak ama netice itibariyle bu şeylerin yani yönlerin, güya yönlerin zenit noktasında birleştiğini ve oradan tarif edildiğini düşünebiliriz. Şimdi bu şekilde gölgenin boyları ölçüldüğünde ve gölgenin açısal yönelimi bu işlemlerle tasvir edildiğinde bu durumda biz gnomonik üçgenleme tekniğini kullanmak suretiyle bir dik üçgeni kurguluyoruz. Yani tasavvur ediyoruz. Şimdi o dik üçgenin yüksekliği çubuğun boyudur. Taban kenarı oluşan gölgenin boyudur. Bunlardan birini doğrudan doğruya ölçerek kaidesiyle beraber gölgenin düştüğü zeminin sıfır noktasından diyelim, çubuğun en tepedeki ucuna değin yaptığımız hassas bir ölçümle bilebiliyoruz. Oluşan gölgenin boyunu ise vakte göre gölgenin bittiği uç noktasında şöyle kalemle bir işaretçik konumlandırıp o tasvir ettiğimiz noktayı en kısa bir hattan, yani bir doğruyla, yani bir doğru çizgiyle gölgenin başladığını tasavvur ettiğimiz çubuğun dikildiği veya dikmenin çıkarıldığı noktaya olan mesafeyi ölçüyoruz. Şimdi bunlar ölçerek bildiğimiz şeyler ve aynı cinsten, santim cinsinden. Şimdi declination ise birazcık trigonometrik hesaplamaların yapılmasını gerektiriyor. Onu da şöyle yapıyorduk. Özetleyelim yine. Mesela şunu da özetleyelim. Bu işlemleri defalarca yaptık ama yine de şöyle bir üzerinden geçelim. Şimdi şurada şu çizgi çubuğun boyu olsun.
Şimdi burada aslında doğrudan ışık kaynağı olan güneşin ve aslında dolaylı olarak güneşin ışığını yansıtan bir gök cismi olarak ayın ışığını ölçebiliyoruz bu sistemle. Şimdi diyelim burada güneşin vaziyetini mütalaa ediyoruz. Şimdi güneş ışıdığında şu çubuğa şöyle bir çubuğun gölgesi satıha aslında bir alanı, reel olarak bir alanı tarif ederek çıkıyor mu? Çıkıyor. Onu da şöyle tarayarak temsil edelim. Ama biz bu alanı alan ve alan gibi kabul etmiyoruz. Alan geometri iki boyutlu bir matematiksel nesnedir. Burada biz bir boyutlusunu mütalaa ediyoruz. Alanı değil de alanı bir ucundan diğerine en geniş ölçüyle kat eden bir doğrusal çizgi olarak çizgiye indirgeyerek düşünüyoruz. Yani bitim ucuyla başlangıcını birleştiren, düzlemde birleştiren doğru parçası. Yani gölgenin şekli fevkalade değişik olabilir ama bizim çubuğun boyuna göre, yani şekline göre çok değişik gölgeler çıkabilir. O ayrı mesele. O belki işin sanatlı kısmı olur ama biz sanatla değil burada bilimle ilgileniyoruz şimdi. Şu şeyi, ölçüyü şununla kıyas etmek için bizim bir işleme daha ihtiyacımız var. Şimdi eğer şu üç noktayı düşünerek, şu üç noktayı çubuğun çıkartıldığı nokta, çubuğun en tepesindeki nokta ve çubuğun verdiği gölgenin en uçtaki noktası. Şimdi bu üç noktayı biz bir dik üçgende birleştirdiğimizi tasavvur ediyoruz. İşte gnomonik üçgenleme bu. Şimdi bu yüksekliği, şu tabandaki kenarı Bir de en uzun kenar olan hipotenüs var. Belki onu bu çizgilerin en dolaylısı olarak düşünebiliriz. En dolaylısı ama burada en önemlisi şu hat. Şimdi bu üçgeni bu şekilde tasavvur ettikten sonra şu varsayımı da söyleyelim. Şimdi biz gölgenin düştüğü zemini veya satıhı bir yatay düzlem olarak kabul ettiğimizde çubuğun durduğu veya bir dikmenin durduğu düzlemi bu yatayı dik kesen bir tasavvur edilmiş düzlem olarak kabul ederek bu üçgeni o düzlemde tasavvur ediyoruz. Şimdi dolayısıyla bu üçgenin üç kenarı da aslında dikey olarak tasavvur ettiğimiz düzlemde durur gibidir. Şimdi bu bağlamda biz düşündüğümüzde buradaki hipotenüsü ya ışını aslında o düzlemde mütemadiyen uzayarak giden ve ışıyan gök cismine değil varan bir şey olarak da tasavvur edebiliriz. Tam tersi olarak o gök cisminden gelip de aydınlatan ışınlardan birinin şu köşe noktasından geçemeyip ya orada bloke olup gölgesini, ışının gölgesini, yani eğer ki ışık huzmesi olarak çıksa mesela karartılmış bir ortamda bir ışık benekçiği olarak çıkacağı noktayı bir gölge bitim ucu noktası olarak düşünüyor ve şu şeyi çiziyoruz. Bir başka deyişle söylersek, şimdi mesela açı ve açıyı kesen olarak düşünürsek, şimdi şu bir açıysa, şimdi diyelim ki şöyle bir açı teşkil ettik. Diyelim şurası O noktası, şurası Ç noktası, şurası D noktası.
Şimdi noktalarla konuşursak köşesi O'da duran OD ışınlı ve OÇ ışınlı bir açıyı düşünelim. Şimdi bu açıyı kesen bir hat gibi düşünülebilir. Açıyı kesen çizgi gibi de düşünülebilir. Bu çubuğun boyu. Şimdi kesiyor ve aslında bunu bir açının intercepti, bir keseni olarak düşünürsek bu kesen şuradaki noktaya biraz daha uzak veya biraz daha yakın da olabilir. Alternatif olarak bunu o noktaya göre düşünürsek yakınlaştırıp uzaklaştırabiliriz. Diklik vaziyetini bozmadan. Mesela şöyle. Şimdi tabii burada şöyle bir durumu da anlıyoruz. Böyle bir üçgenin özelliğinin ve ahenginin bozulmaması için yakınlaştırdığımız ölçüde bir ölçüyü tutarak çubuğun boyunun kısalmasıyla ancak böyle bir şey olabilir. Yani şuradaki O noktasının sabit durması için ve eğer biz bu çizgide bunu, bu gölge çizgisinde yakınlaştırıyorsak O noktasına doğru, ona mukabil boyunun kısalması icap eder ki aynı açı ve aynı nokta tutsun. Hakeza uzaklaştırıyorsak da belli bir ölçüde boyunun uzatılması icap eder ki yine açı tutsun. O açının köşesi de aynı noktada dursun gibi. Şimdi ilginçtir. Böyle bir durum var. Aslında bu durumu üçgenlerin benzerliğiyle düşünmemiz mümkün. Üçgende benzerlikler düşünmemiz, dik üçgendeki benzerlikler düşünmemiz mümkün. Neyse, şimdi gnomonik üçgenleme tekniğinde trigonometri uygulayarak biz şu A açısını hesaplıyoruz ve bunun aslında şu gök cismine doğru meyleden bir ışın olduğunu veya gök cisminden buraya gelip meyleden bir ışın olduğunu düşünüp gök cisminin ufka göre takribi bir yüksekliğini Reel bir ölçü olarak şöyle bir yükseklikte değil. Mesela bir mızrak boyu veya işte 3 hançer boyu öyle değil de açı cinsinden tasavvur ediyoruz. Şimdi böyle bir reel yüksekliğin ölçülmesi bilmiyorum mümkün olur muydu? Ama açı cinsinden bunu ölçmek mümkün. Reel bir yüksekliğin veya böyle bir ufki düzlemden bir gök cisminin reel ölçüde ne kadar yüksek olduğu bulunabilir mi bilmiyorum ama artık bir mızrak boyu mu yoksa 1000 fersah mı, işte atıyorum bir ışık yılı mı, nedir o? Onu bilemiyoruz. O anlamsız ama şu açıyı biliyoruz biz. Şu açıyı biliyoruz ve şu açıyı hesaplamamızın usulü trigonometride. Şimdi trigonometriyi tatbik ettiğimizde o zaman o açıyı nasıl hesap ediyoruz? Trigonometrinin temel bir kanununu tatbik ediyoruz. Üçgenin iç açıları, dahili açıları ve kenarlar arasındaki münasebeti yorumluyoruz. Bir üçgende iç açılardan birinin gördüğü kenar ile diğer iç açının gördüğü kenar ve diğerinin gördüğü kenar nispetlidir. Daha doğrusu şöyle diyelim. Açının açıya nispeti kenarın kenara nispetindedir. Şimdi açının açıya nispetinin kenarın kenara nispetinde olduğunu söyledikten sonra bunu aslında unsurları çeşitli kıyasları kesirlerle, matematikteki kesirlerle temsil eden ve birbirine eşitlenen bir yapıya dönüştürüyoruz. Mesela bir örneğin şurada. Ondan sonra bu eşitliği kurduktan sonra bazı tasfiyeleri yapıyoruz. Santimli veya çeşitli milimetre neyse işte o. O bir çizginin boyunu veren ölçüler birbirini nötralize ediyor. Dereceli ya açı cinsinden nicelikler kalıyor. Bunları düzenliyoruz ve A açısının açı şeyini, açı cinsini Üçgenin iç açılarının yekûnunun iki dik açıya eşit olduğu ya 180 derece olduğu ve dik açıdan gayrı açıların yekûnunun bir dik açıya ya 90 dereceye eşit olduğu bilgisini denklemlere dönüştürüp yazdıktan sonra çözülebilir bir denklemin bulunduğunu, bilinmeyenlerin bilinir hale geldiğini yaptığımız işlemlerle anlıyoruz. Çünkü hem A açısının hem B açısının değeri hesaplanabiliyor. Hipotenüsün değeri de Pitagoras bağıntısından hesaplanıyor. Belki hesaplamaya lüzum bile yok. Oradaki hipotenüs C kenarı olsa C'nin karesi dik üçgenin boyu olan B'nin karesi ile tabanı olan A'nın karesinin yekûnuna eşit oluyor. Onu da bulabiliyoruz. Şimdi bundan sonra şimdi A'yı bulduğumuzda işte biz şuradaki çizelgede declination değerlerini şuradaki vaziyete göre dolduruyoruz. Şimdi ben bunu zaten yaptım. Mesela 18, düzeltiyorum. 30 derecelik right ascension'da 18 derece, 45 derecelik right ascension'da 22 derece, 60 derecelik right ascension'da 27 derece, 75 derecelik right ascension'da 30 derece, 90 derecelik right ascension'da 30 derece, 105 derecelik right ascension'da 28 derece, 120 derecelik right ascension'da 27 derece, 135 derecelik right ascension'da 24 derece, 150 derecelik right ascension'da 16 derece olarak ölçerek ve hesap ederek buldum, şurayı yazdım. Şimdi artık son safhaya, benim planımdaki son safhaya geldik. Şimdi bir yanda right ascension değerleri, bir yanda declination değerleri. Şimdi bunları kürevi koordinatlar olarak düşünerek buradaki kürevi maket taslağında aslında koordinat sistemiyle derecelendirerek taksim ettikten sonra, belli başlı hatları çizdikten sonra şimdi bu iki cins koordinatı kullanarak bunların kesiştiği noktayı tespit etmek suretiyle aslında bu şeyleri küre maketinin, gök küresi maketinin satırında bazı noktasal işaretlere dönüştürmek ve o noktasal işaretleri bir eliyle birleştirerek güneşin gökte Kış gün dönümü civarında görünürdeki hareketinin bir grafiğini çizmektir. Şimdi onu yapalım. Burada zaten bu işlemi iki defa yaptıydık. Şimdi bunlardan biri şu 0 dereceden başlayanı bahar güz ekinoksu eğrisi, diğeri yaz gün dönümü eğrisi. Bunları tasvir ettik zaten. Şimdi sonraki kaydımızda bu çizelgedeki veriyi buraya işleyelim ve bu projeyi tamamlayalım.